Yep. I said it before and I'll say it again. Life moves pretty fast.
Do ba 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 do
Şey nerede?
do ba do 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 a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do.
Ters tutuyorum. Arkadaşlar çıktım da Bu beni karşılamaya geldi.
Gene ben.
Neyse durun, araba ezilmeden bir geçelim de. Dayı, benim Spotify'a bağlanalım mı arabayı? Tamam.
Araba başlamadan bağlamam lazım.
Anne bir selam çak.
Selam bugün.
Anne olsun.
Ya 100 oldu bugün belki. Yavaş.
Ayıp oluyor. Bir kere çektim halbuki. Anne selam çakar mısın?
Merhabalar, merhabalar. Geldik. Hello.
Dayım Keloğlan olmuş biraz.
All the girls are leaving to get a big boy. I need a big boy. I want a big boy.
Buyurun. Teşekkür ederim. O. Ay ay ay. Ay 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 ay. Oh. Neyse bu kadardı.
Ye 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 yer misin?
Biber yiyeceğiz. Bu arada şu an kamerayı tutan kişi mezun oldu. Bir alkış alalım. Tek demeyeceğim.
Tek diyeceksin.
Tek de yersem ölürüm.
Sen hayır, öyle bir şey yok.
Ölürüm.
Tamam o zaman sonuna kadar ısıracaksın.
Ya yine tek de yemek ama yürü. Yarısını yiyeyim. Şuraya kadar.
Nereye kadar göster? Tamam. Isır. Isır. Geri tükürmek yok ha. Geri tükürmek yok ha. Öyle bir şey yutacaksın.
Ağlayacağım.
Ağzında yutasa kadar, yutasa kadar hadi. Çiğneyeceksin ha, yutmak yok direkt. Ha yedi. Karpuz ya. Belli bir saniyesi yok maalesef.
Ah.
Oh, afiyet olsun.
Kızın gözleri kızardı.
Aa. Ay.
Tamam işte malzeme çıktı vloga. Allah Allah. Hı? Adama bak. Gözleri yaşarmış. Niye ağlıyorsun sen?
Oluyor.
Aa niye ağlıyorsun?
Sen mezun oldun ya, duygulandım.
Gülünce yanıyor.
Allah seni ne yapmasın
Bak havalimanında bir adam gördük. Ama çok seksi ya. Götümü çok aşık oldum onun götüne.
Gülünce yanıyorum, gülünce.
Biz geç kalacağız. Düğüne geç kalacağız arkadaşlar. Okula geç kalacağız arkadaşlar. Biz okula geç kalacağız.
Twerk attım.
Ya
Videoyu sansürlemedim. <laughs> Ben bunun videosuna twerk attım. Orayı sansür.
Bunun üzerine böcek var bunun üstünde.
Aa. Yanıyorum biliyor musunuz?
Kediye bakar mısınız? Ama o içeceği içmeyeceksin hemen.
Evet, içmeyeceğim. Kaç saattir duruyorum ben.
<laughs>
Yut.
No reaction.
Ya yürü.
Ya bir git ya. Boş yapma.
Biber yedi de ona şey oldu.
Arkadaşlar bunun bir de çıkışı var biliyorsunuz değil mi? Hala yanıyor.
Senin açı eşliğin bu kadar mı? Açı eşliğin. Oo, Türkçe'ye bak.
Senden çok yedim ama.
Tamam da ben de en fazla
Miden ağrıtmasın.
Senden çok yedim.
Ya miden ağrıtırsa?
Ağrıyacak zaten.
Hastaneye kaldırırız ya.
En kötü hastaneye
Üveys öder masraflarını.
Bütün paramı sen ödeyeceksin. Beni alakadar etmiyor. Yediren sensin. Lan dolu ses çıkıyor zaten.
Evet.
Üzümün kuyruğunu alsanıza.
Kedi uyuyor.
Tutayım üzüm kuyruğunu.
Bu ne? Planını anlat.
Islak lan bu. Kim bunun üstüne işedi? Allah belanı versin.
Ay düşüyordum. Oh my god.
Sümüklü peçete.
Bak bak trisepler nasıl gözüküyor, çık çık.
Hiçbir şey görünmüyor.
Oo baba piro.
Benim saçım güzel.
Mustafa selam veriyor mu?
Hayır, o vermez.
Ne? Kime?
Ne?
Video mu? Ha.
Veriyor mu?
Alo.
I be popping bottles, sparkles in champagne. VIP my section, royalty looking sexy, you know that be my name.
Arkadaşlar selam.
Gelsin gelsin geri tarafa powerbank getir.
Gece yürüyüş yapıyoruz. Ben kız yürüyüş yapmıyoruz ki. Tur yapacağız. Tost yedik. Kesin hasta olacağım bu arada. Islak saça çıkıyorum da.
Hava iyi lan.
Olsun ya.
Hayır, hayır yapma. Nee, die Belçika track A eksi. Ne olacak? Abi geri zekalı zile basıp kaçtı aniden bu arada. Hiçbirimizin haberi yapma artık. Hello. Gece marketi yaptık geldik.
Tabii.
Bir sürü şey aldık.
Ney?
Ürün. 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 Sittin 8 izleyeceğiz inşallah saat.
Niye?
Türkiye saatiyle 2'ye geliyor. Poci, poci,
Poci senta, poci, poci, poci.
Anne.
Poci.
Anne. Anne. Kapıyı açar mısın lütfen? Ay şizofren. Söylemişler arkadaşlar. Bugün vlogumuzun Toplamda 3.
Tost yapıyoruz.
gün olması lazım. 3 oldu.
2 tost yapıyoruz. Daha demin burnuma ivez girdi. Daha demin burnuma ivez girdi. Burada duruyordum, tamam mı? Sonra ivez geldi böyle vız vız vız. Burnuma geldi. Ama girdi. Sonra burada böyle hissetmeye başladım. Gülce diyorum, ivez var burada diyorum. Bu diyor TikTok çekelim diyor. <laughs> Neyse galiba gitti ta. Aa bak uçtu. Gitti ta.
TikTok koyarım koyarsam buraya.
Gitti böyle arkaya. Boğazımda hissettim, yuttum. Şimdi galiba protein oldu galiba, bilmiyorum.
Saçımı açınca inşallah güzel bir şey dönüşecek.
Amin.
Şeye benziyorum.
Pippi Langkort videosunu çekeceğim.
Dur. Telefon ters tutuyorsun şu an. Ablamı göstereyim. Oturuyoruz da çok sıcak yanıyor buraya. Değil mi?
Ne?
Yanıyor değil mi? Çok. Of. Bir şey diyor musun? Bunu aldım.
Yanıyoruz lo, yanıyoruz. Şu an olmaz. Saçım çok kötü.
Karnım ağrıdı. Tamam. Tamam.
Ama sıkıntı ya.
Şey, tuvalet şeyi kırılmış. Şu anki bilmiyorum.
Sen bunu aldın değil mi? Ye.
Kırılmış lan orası.
Yalamıştım ben. Zırlama.
Başına gelen bir soygun bütün talihini tersine çevirmeye
Sıkılanzi, sıkılanzi. Ya sürekli aynı oyunu oynuyorlar. Bıktım da.
Oyna sen de.
Sevmi ben beceremiyorum.
Ben çok becerebiliyorum.
Baksanıza.
Daha üçüncüdeyim. Beni
Göster bakayım. Slay. Kahve yapmayı bilmiyordu o.
Bekle.
Bunlar da burada oynuyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Celin'le
Kahve yapıyoruz.
Evet. <laughs> Bir çay kahve kaşığı şeker.
Tatlı kaşığı ama sen bilirsin.
Şimdi böyle
Hello.
Bir bu bardak su. Sonra böyle karıştırıyoruz.
Gerçekten ama.
Sonra da alıp içine koyup düğmeye basıyoruz. O da yapıyor. Boba tea. No. Tesla. Gnarly. Fried chicken. Gnarly. Party in Hollywood. This song. Oh my god, that new beat. <laughs> Oh my god, is this real? Everything's gnarly. We're on a session tonight, gang gang. We're going out tonight, gang gang. Obvi, obvi, they be trying to copy. I'm the shit. I'm the shit. Kahvemiz oldu. Stres yapıyoruz ya. Ay. Kaç dakika? Bekleyin şefim. Şefim bekleyin. Hemen bitiriyorum. Hemen bitiriyorum. 5,
4, 3, 2, 1, el arabaya.
Sen puan topla fal için ha?
Dur gitme.
Kudurdu ama.
Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada.
Niye arka arkaya?
Vlog çekiyorum şurada. Roller coaster bağırdık. Nasıl bağırdık?
Aklı olan bilmez derim ki zaten bunlarda o yok yani. Olsa zaten bilmezlerdi ki bende var akıl.
Of. Bugün valla o kadar şey geldik de hiç vlog çekmedim. Bakın ıslanmış halimizi göstereceğim.
Ben senin yerine videolar çektim, merak etme.
Bir şey demek ister misin canım?
Hayır, su
Ya <laughs> ne yapıyorsun yenge? Ya şu halimize bak ya. Bu ne? Doğru. Çoraplarım bir ıslanmış var ya, anlatamam.
En çok ısınan kim?
Sevim. Soruyor musun bir de şuna bak. Sevim bir dön bakayım. Beni taşıyorlar.
Oo. Ya götüme vurmasana. Ne yapıyorsunuz? Ay yanmışım ben resmen. Bu kadar mı fark eder?
The Bluetooth device is connected successfully.
Bakın liçili pembe.
Tanıt.
İçinde neler var bilmiyorum. İçinde ne var harbiden bilmiyorum. Böyle bembeyaz.
Liçili.
Aynen.
Bu ne? Şey Türkçe'de.
Blueberry.
Bu blueberry. Blueberry evet.
Bu da Kara üzüm.
Üzüm. Kara üzüm. Bunu okulda satıyorlar. Ya, illegal.
Bombastic side eye.
Beğendin mi onu? Tamam hadi. Bana liçi verin, liçi, her şey, her şey liçi, her şey liçi, her şey liçi ben yerim.
Kim yaşayacak
Oo.
Aynen ben de ısırıyorum, karıştırıyorum. Ve ısırınca
Korktum.
O kadar ciddi yiyordum ki hiç fark etmedim.
Antep'in hanımları, dikileri külhanları.
Arkadaki insanlar gözüküyor. Ha. Bisiklet sürdük. Bisiklet. Aynen. Sonra Tolport değil mi? Talport.
Tol.
Tol. Tolport'a geldik. Fırçız yiyeceğiz. Gösterelim. Bisiklet hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarını alayım.
Güzeldi, yorucuydu sadece. O kadar.
Koltuğu kayıyordu. By the way.
Yok.
Yok yok.
Şimdi Splash çalışıyor bir şey var kafasına dikip elle diye girecek bakın. Ama su getir bak. Suya bak su gibi düşün öyle yaparsın.
Midem şiş biraz, bekle. Oha.
Motivasyon.
Su gibi düşün. Motivasyon konuşması yaptı bana.
Suya bak su gibi düşün. Şuraya kadar iç sonra dur tamam mı? Şuraya kadar iç dur.
Sanki içince anlayacak böyle. Salak şey.
La. Ağzıma bulgur pilavı geldi.
Evet arkadaşlar, bu aralar vlog çekilmiyor çünkü bir şey yapılmıyor. Evde de boş boş vlog çekileceğimiz anlamına gelmiyor. Bir şey yapacağımız zaman çekeriz ama yapılmıyor. Evde boş boş otur. Birazcık var ya en sevdiğim. Oku! Gülme.
What can the reason Reden.
Reden. Kulak ne geziyor burada? Ha, bunu oku. Oku. Bunu oku.
Ik heb de indruk dat.
Oo! Ne oldu? Ne? Oku, oku.
Ik heb de indruk dat. Het lijkt me dat.
Burada oku.
<laughs> Sevim'i bekleye bekleye ağaç olmuş ki. Neyse olsun. Nereye gideceğiz?
Wat een besteld? Ne yapayım be?
Evet. Konu hakkındaki düşüncelerinizi alayım.
Düşünce mi? Gezmelerdeyim, bir şey düşünmüyorum.
Miami, Balmain, bust down, these hoes can't stand me. Currently working on a Grammy, meanwhile, pussy poppin' with your man in Miami.
Sevim'in doğum günü kutlayacağız değil mi Sevim?
If you ever start to wonder why all the rain and all the thunder follows around.
Vlog çekiyor bu. Yeah.
Gülce kırışıklıklarımı çekme lütfen.
Nyam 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 nyam. Oha.
Bunları yayınlamayacaksın değil mi?
Yayınlayacağım.
Yemek sipariş etmiş.
Tamam, hepinize bir ısırık vereceğim. Tacos. Eşşoğlu eşek. Oğlum sen harbi hayvansın sana. Tam ya bir dur ya. Isıracak mı?
Neli?
Allah dönerli tenders'ı ben bir şeydi.
Of oğlum samuray mükemmel ya. Bize niye sipariş etmiyor?
Samuray bir oldu.
Of.
Tam kaybol.
Ben güvenmiyorum.
Bana güveniyorum.
Sana güveniyorum.
Ben çok kendime güveniyorum. Tamam gel.
Ay dur dur dur, yamuğum yamuğum yamuğum
Yamuk tamam yamuk değilsin ya. Arkadaş ben bebek sandım böyle. At at at. Oha çok hafif bu kız. Ne? Esin at Esin.
At Esin.
İyisin iyisin iyisin. Oh my god çok hafif bu.
Yamuk oturuyor.
Nesin kendini yukarıya çıkar. Esin ağlama. Ne oluyor? Küçük. Çok kötü.
Salak geldi. Hayvanın makinesiyle kafamı kazıdı. Hayvan aynen. Üzümün, kedinin. Ben bundan şikayetçiyim.
Ok.
Bunu lütfen alın.
Bıdılı Parkı.
Nereye?
Bıdılı Parkı. Bıdılı.
Adam nerede ayol? Köpek çekiyorum. Belçika'da festival var yani festivale ona geldik. Ama gösteremem şu an. Neyse bizim geçenki travma olan kahve.
Evet.
<laughs> Sponsor
kahve. Çikolatalı süt değil.
Ama güzel. Ama içinde böyle Değil mi?
bir şey var.
Anlamadım.
Şey var. Sirop ne? Şurup. Şurup var. O galiba.
Neyse birkaç arkadaşımı arayıp rahatsız edeceğim. Kimi rahatsız edeceğimi bilmiyorum. Rahatsız ettiğim kişi bunu izliyorsa çok seviyorum sizi. <laughs> Bye. Bye bye. Evet arkadaşlar şu an senin Kara Sevda çalacak. Kara Sevda çalacağım.
Selam.
Az daha geri gel.
Şimdi göz göze gelmeme şeyi yapacağız. Şeysi.
Akımızı.
Ya telefon değil, buraya geldi. Dur. Hı? Ne?
Tişörtünü çıkart da siliyor.
Ay yenge nasıl gülüyordu?
Haydi haydi haydi. İyi ki doğdun.
Gülce, iyi ki doğdun sevgilim.
Al kucağına ver.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar size.
Hadi üfleyin, üfleyin.
Pasta harika olmuş. Bye bye.
Oğlum ne oluyor?